Efendim Türk T V'den Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı programından Kayabaşı Yayla Şenliklerinden hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle bir kez daha selamlıyoruz. Efendim Koryana Seyir Defteri Halit Özkurt, Maçka T V Adil Kara, İzle Bak Taner Bayır, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımızla beraber şu anda zirvedeyiz. Hepimizin güzel dilekleri, temennileri olacak ama şikayetlerimiz de var. Ekran başından ayrılmayın, bizi izlemeye devam edin. Halit Özkurt, Koryana Seyir Defteri hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslında e, Lahana T V markasını kullanmaya başladık. O biraz kafa karıştırıyor.
Düzeltelim, Lahana T V diyelim.
Evet, yani Koryana Seyir Defteri Facebook sayfa ismi. E, Lahana T V markamız. E, Kayabaşı Yaylası'ndayız. Hep beraber hepimiz buraya hoş geldik diyelim.
Atmosferi, organizasyonu, katılımı nasıl buldun?
Burası her sene güzel oluyor. Buranın alanı güzel, çimeni güzel, yerleşimi güzel. E, geçen sene kadar kalabalık değil gözükse de ama e, bence çok güzel. Mutluyuz.
Mutlusun.
Evet.
Döneceğim sana daha sonra. Maçka T V Adil Kara hoş geldin.
Hoş bulduk Ayhan abicim.
Sen de bir Maçkalı olarak Akçaabat Kayabaşı Yaylası'na hoş geldin.
Saygılar.
Nasıl buldun?
Evet, ilk kez Akçabat'a geldim. Akçaabat Yaylası'na geldim.
Evet.
Ee, yani Maçka'yla Maçka'yla kıyasladığım zaman gerçekten e, çok üst seviyede bir etkinlik ve çok kalabalık. Yayla da çok güzel. Kayabaşı Yaylası'na ilk defa geliyorum. Ee, Akçabatlar çok güzel. Akçaabat insanlar çok güzel. Horon, horonları çok güzel. Çok güzel buldum yani ben.
Hoş geldin, sefa geldin. İyi yayınlar diliyoruz.
Hoş bulduk.
İzle Bak Taner Bay, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayhan abi. Ee, Kayabaşı Yaylası'ndayız. Kayabaşı Yaylası bizim sosyal medya içerik üreticileri için e, çok güzel yerlerden biri. Doğayla iç içe, yemyeşil, e, toz olmadan iyi bir havada çok güzel içerikler üretebiliyoruz. Yoğun bir kalabalık var. E, hayırlısı olsun. Sağ salim güzel çekimlerimizi yapacağız.
Teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, görselde basında olan bu arkadaşlarımızın ben dahil birçok şikayetlerimiz var. Onları da sizlere anlatmak istiyorum. Bu yaylalara geliyoruz hep beraber. Çok meşakkatli yollardan geçiyoruz. Kendi bütçemizden, zamanımızdan ayırıyoruz. Burada programlar yapıyoruz. Fakat dernek başkanları, sunucular, sanatçılar bizlere ne gözle bakıyorlar bilmiyorum. Bazı konulara değineceğim ama hepsine şimdi değinmeyeceğim. Bazı sanatçılar diyor ki çok böyle burnundan kıl aldırmayanlar, efendim bizi çekmeyin, telif hakları koyuyorlar, efendim bizi yaylada çalıştırmıyorlar. Özellikle biz program çekiyoruz, oranın ortasından veya sanatçı çekiyorsak millet önümüzden gelip geçiyor. Dernek başkanları bize imkan tanımıyor. Efendim aşağı çök, yukarı kalk, biz askerlik yapmıyoruz, biz programcıyız. Program yapıyoruz. Bu arkadaşlarımızın da bu konuda bir hayli şikayetleri var. Halit Özkurt, Lahana T V neler söylemek istersin bu konuyla ilgili?
Yani özellikle e, hepsi değil de bazı sanatçılarımızın e, mesela ben çok yaşamadım, yaşayan arkadaşlarım var. E, sahnemi çekme, sahnemi paylaşma, benim sanat anlayışım gereği videolarımın paylaşılmasını istemiyorum demesi ilginç. Aslında ücretini alarak o sahneye çıkıyor. O sahneye çıktığı zaman oradaki o haklar o e, organizeyi, şenliği organize eden komiteye ait olması lazım. Bunu onlar ancak söyleyebilir. Ama maalesef böyle bir durum var. Benim arkadaşım da gördüm. Bir iki tane mesaj yazmış. İsmini vermeyelim bir sanatçımız. Aslında kibar, nezaketli yazıyor ama yani gerekçesini anlayabilmiş değiliz.
Evet.
Yani paylaşılsa ne olur? Biz kimseyi rencide...
Kamuya açık alanda yapılıyor zaten.
Tabii canım, kimseyi rencide edecek hiçbir şey paylaşmıyoruz. Ben paylaştırmıyorum diye ama kendi sayfasına baktığımız zaman bir sürü bir şeyi kendisi paylaşıyor.
Evet.
Ama ne amaçlıyor, ne yapıyor bilemiyoruz. Ha, merak eden şenlikleri organize edenler de merak edenler olursa özel sorarlarsa ismini özel olarak söyleyebiliriz. Ama burada şu anda söylemek istemiyorum.
Burada dernek başkanlarına da çok büyük görev düşüyor biliyorsun. Onlar da sanatçılara anlaşma yaparken bazı şartlarını koşması lazım. Yok sahneden görüntü alma, yerden alma. O zaman kusura bakmayın, bu şenliklere gelmeyin kardeşim. Parayı alıp çuka yapıyorsunuz.
Yani genelde
Yani görüntü almasının nesinden rahatsız? Kamuya açık olan şu anda diyelim ki burada yirmi bin kişi var.
işte, işte, işte bilemiyoruz. Yani normalde teşekkür etmesi lazım.
Aynen.
Ama nezaketiyle kibar bir insan o dediğim kişi ama paylaşmayın diyor.
Evet.
Bir de ahlak olarak e, büyük sıkıntı yaratan bazı kişiler oluyor. İsim vermeyelim.
Evet.
Bir bakıyorsun şenliklerde yani hiçbir şey temsil etmiyor. Ne işi var onun şenlikte? İzah edilemez tarafı var. Sonuçta sanatçı dediğin ahlaklı olur.
Aynen öyle.
Yani topluma örnek olur her yönüyle. Bir başka konuyu da söylemek istiyorum. Özellikle şu sahne önünde sigara içiliyor. Kameralar önünde sigara içiliyor.
Yes, evet.
Ee, mesela çekim yapılırken dikkat edilmiyor. Adam direkt gelip kameranın önünden geçiyor. Hiç bakmıyor.
Ya o çok sıkıntılarla karşılaşıyoruz zaten de.
Yani en büyük sıkıntı onlardan bir tanesi. Şimdilik bu kadar diyelim.
Teşekkür ediyorum. Maçka T V Adil Kara, sen bu konuyla ilgili illa mağduriyetlerin vardır. Neler söylemek istersin?
Ya şimdi yaylalarda şenlik oluyor. Gerçekten şu anda e, frekans kanallar burada yok. Yani bu etkinlikler sadece sosyal medyada insanlar görecek, gelemeyenler. Yani o sanatçıların sahneye çıkıp o görselliği bize sunması ve bize onu ekranlara taşımamız bence e, izleyenler tarafından e, merakla beklenen bir durum aslında. Ama bunu e, buna engel olmak isteyen sanatçı bence hem o etkinliğe bence zarar veriyor hem de kendisine zarar vermiş oluyor. Hem de bizlere de zarar vermiş oluyor. Bence ya ben ya çok yanlış buluyorum onu. Bence eğer parasını almış.
Tabii iyi sanatçıları tenzih ediyoruz. Bak hepsi değil yani.
Tabii. Tabii bazı.
Hepsi değil. Bazı bu öyle kendini bilmiş burnundan kıl aldırmayan sanatçılar.
Evet.
Zamanda bize bizi çek abi bizi çektin yayınlamadın mı ne zaman yayınlıyorsun diyenler bugün biraz meşhur olduysa artık bize tepeden bakıyor efendim, ona ki özel bir iş yapıyorsan, özel bir özelin varsa biz onu zaten çekmiyoruz.
Evet.
Ama burası kamuoyu açık bir yer. Değil mi yani?
Tabii mutlaka yani Genelde kendine de zarar veriyor. Hem etkinliği düzenleyen derneğe de zarar veriyor. Bence olmaması gereken bu durum Ayhan abi.
Allah akıl fikir versin. Taner Bayır, senin de görüşlerini alalım.
Evet arkadaşlar, e, söylenecekler söylüyorlar. Ben sadece şöyle e, ekleme yapayım.
Esin Işıklarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Yoğun bir emek veriyoruz.
Unuttuklarımız varsa kusura bakmasınlar.
Tüm hemen hemen tüm yaylalara, civar yakın yerlerdeki yaylalara gitmeye çalışıyoruz.
Yazılanlar geldi tekrar. Koyana Seyir Defteri, Lahana T V, Halil Özkurt Beyefendi, Can Bayır YouTube İzle Bak kanalına, Serender altmış bir Instagram kanalı, Ayhan Türk T V Karadeniz bu da zaten.
Bunun e, emek karşılığı, bir maddi karşılığı bizim için yok. Biraz hobi olarak da yapıyoruz. Zorluklar e, çekiyoruz. Sanatçılarımızın e, telif hakları, yayınlanmamasını istemeleri, bazen e, videolarımızı farklı amaçla kullanmaları.
Muslera Yavaş sosyal medya kanalları, e, Gözen Dalkıran YouTube kanalı, sosyal medya.
Şöyle örnek vereyim, bir tane e, arkadaşımız, işte kemençe çalan müzisyenlerimiz, koluma girip e, beni çek diye çağıran arkadaş daha sonra bu videolara ismim geçiyor diye telif gönderdi.
Çok çok teşekkür ettik. Şimdi efendim programımızın ikinci bölümüne başlayacağız. Kaldığımız yerden üstadlarımız hazırsa.
E, böyle saçma sapan şeylerle karşılaşıyoruz. E, biz kültürümüzü yaymaya, e, yere, yörel sanatçılarımı taşımaya çalışıyoruz.
Bir yerlere taşımaya çalışıyor, yozlaşmasın diye, evet.
Bunun da e, aslında sanatçılarımıza büyük bir katkısı oluyor.
Evet, orkestramız hazırsa çok değerli sanatçımız Enes Akyüz geliyor efendim.
En az e, sizlerin de aynı kanalları, milyonlarca insana ulaşıyoruz yurt dışında, yabancılara ulaşıyoruz.
Enes Buyurun, buyurun geldiler.
Büyük bir reklamını yapmış oluyoruz ama bunun değerini pek bildiklerini zannetmiyorum. Teşekkürler Ayhan.
Biraz alkış olsun, şöyle konsantre olalım.
Ben teşekkür ediyorum sevgili dostlarımız. Bu programı çekerken vatandaşları görüyorsunuz değil mi? Ne yapıyorlar? Hep gelip önümüzden geçiyorlar. Kamera tam karşımızda. Dört tane basın mensubu burada. Ama onlar dahil hiçbir saygı göstermiyorlar. Ya bu zirveye çıkıyoruz, bu yaylalara geliyoruz. Burada meşakkatli yollardan çıkıyoruz buralara. Sanatçısıyla uğraş, başkanıyla uğraş, halkıyla uğraş, çoluk çocukla uğraş. Ya tamam da arkadaş ya, biz sizler için varız burada. Bakın şu arkadaşları, ellerinde cihazları, kameraları. Ya bir emek veriyoruz ya, bu emeğimizi heba etmeyin ya. Lütfen rica ediyorum sanatçısından, dernek başkanından, organizasyonu yapan arkadaşlarımızdan. Bu basın mensuplara biraz saygı gösterelim. Bak iyilerini tenzih ediyorum. Lafımız hepsine değil. Ama gönlü bizden olan, efendim gel istediğin gibi çek diyenler başımız gözümüz üstüne. Bir başka yerde, bir başka programda görüşmek dileğiyle. Lahana T V Halit Özkurt, Maçka T V Adil Karava, İzle Bak Taner Bayır'a, Ayhan Türk T V Karadeniz Harmanı program yapımcısı olarak hepinize Kayabaşı'ndan Allah'a ısmarladık sevgili dostlarımız.